Bazıları için hobi, bazıları için geçim kaynağı. Hobinin girişimciliğe dönüşüm hikayesini Filiz Erdoğan'dan dinliyoruz.
Kıymetli izleyicilerimiz, güzel ülkemizi karış karış dolaşmaya, güzel başarı hikayelerini, güzel işleri ve sektörleri sizlere tanıtmaya devam ediyoruz efendim. Şimdi el sanatları çok güzel, herkesin yeteneği olmayabiliyor ama bu noktada elinde yeteneği olan ve güzel işler yapan bir hanımefendiyle sizleri tanıştırmak istiyorum. Yanımızda tasarımcımız Filiz Hanım var. Zaten burada ve görsellerde şu an çok güzel ürünleri görüyorsunuz ama bunlar nasıl yapılıyor? Nasıl Filiz Hanım'la irtibata geçebilirsiniz? İşte şimdi tüm detayları ondan öğrenmiş olacağız. Çok teşekkürler.
Ben Filiz Erdoğan, 45 yaşındayım. 3 çocuk annesiyim. Sosyoloji okuyorum aynı zamanda.
Harika.
Ve bir de böyle bir hobim var evde amatör anlamda yaptığım.
Evet. Tam girişimci bir ruhumuz var aslında, değil mi?
Böyle. Yani evet, öyle de diyebiliriz.
Evde boş kalmayalım diye başladığımız bu hobimiz yaklaşık 4 yıldır artık çok güzel, hatta dünyanın diğer yerlerine açılan bir işe dönüştü.
Aynen. Evet. Evet, hakikaten öyle. Hiç beklemediğim yerlere geldi. Tamamen kızımın teşviğiyle sadece hediye olarak örüp götürdüğüm ürünler şu anda Fransa'ya, Almanya'ya, dünyanın birçok yerine gitmeye başladı ve Türkiye'de de tabii ki gönderim yapıyoruz. Bu şekilde kendim örüyorum, kendim ilgileniyorum, her detayını kendim yapıyorum. Özenle seçiyorum malzemelerimi. Böyle.
Röportaj öncesinde bahsettiniz. Hiç kimseye aslında örgüyü bırakmıyorsunuz.
Yardımcı almak istedim yanıma zaman zaman, denedim de etrafımdan. Fakat maalesef hiçbirisi benim gibi öremedi gibi geliyor bana. Yani her detay benim elimden çıksın istiyorum. O yüzden evet, hepsiyle tek tek kendim ilgileniyorum. Hani olabilirdi belki 10-15 yardımcı olup işleri daha büyütüp daha fazla yerlere ulaşmak olabilirdi. Ama işte bu yönüm yüzünden maalesef onu yapamıyorum. Ben hepsi kendi elimden çıksın istiyorum. Hepsini kendim örmek istiyorum.
İçiniz de rahat oluyor aslında, değil mi bu noktada?
Çok da seviyorum. Kesinlikle öyle. Her detayı kendim gördüğüm için içim rahat olarak gönderiyorum ve şimdiye kadar hiçbir gönderiden de şikayet almadım çok şükür. Hep geri dönüş mesajları memnuniyet yönünde oldu. Çok teşekkür ettiler.
Şahane.
Hatta Almanya'dan Erika Hanım en son şöyle bir şey yazmıştı. Çok hoşuma gitti. Filiz Hanım parmaklarını sihirli mi sizin yazmış <laughs> Almanca. Çevirdik onu ve çok mutlu olduk. Yani böyle bunlar beni mutlu ediyor, motive ediyor ve çok güzel bir meşguliyet.
Ne kadar güzel.
Gerçekten herkese tavsiye ediyorum.
Nasıl başlıyoruz? Size bir sipariş geldiği andan itibaren kişiye özel çalışabiliyor muyuz? Yoksa belli bir kataloğumuz var, onun içerisinden mi seçiyorlar? Nasıl ilerliyor aşama?
Aslında şöyle oluyor. Genellikle sayfamda paylaşmış olduğum ürünler beğeniliyor. İşte onların farklı renkleri olabiliyor. Farklı yaşlarda istenebiliyor. Genellikle bebek kıyafetleri üzerine çalışıyorum ben.
Müşterilerimden gelen farklı istekler oluyor. Onların doğrultusunda ilerliyoruz. Başka yerlerde gördükleri fotoğraflarını attıkları ürünleri de fotoğraftan çıkarabiliyorum, örebiliyorum onların istedikleri şekilde. Böyle bazen ördüklerimin anlatımını da sayfamda paylaşıyorum. Yardım isteyenlere yardımcı olmaya çalışıyorum. İşte biz evde örmek istiyoruz, Filiz Hanım yardımcı olur musunuz dendiğinde geri çevirmiyorum. Özelden yazıyorum sayıları, ilmekleri, kullandığım ipleri vesaire. Bu şekilde devam ediyoruz.
Skalamız nedir? Bütün renklere uygulama yapabilir miyiz?
Evet, bütün renkleri, istedikleri bütün renkleri kullanabiliriz. İstedikleri bütün ipleri de bulabiliyorum artık. Şimdi kargoyla her yere ulaşabiliyorsunuz. Her yerden alım yapabiliyorsunuz ve her yere gönderebiliyorsunuz. Hiç problem yok o konuda. İstedikleri ipler daha organik olabiliyor, pamuk ipler olabiliyor. Normalde kullandıklarımız akrilik iplerimiz olabiliyor. Yani hepsini de yapmak mümkün. Hiç sorun değil bizim için.
Harika.